Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle futbolda hücum prensipleri konusunu işleyeceğiz. Futbolda hücum yaparken olmazsa olmazları size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ilk olarak size futbolda hücum felsefesi nedir onu izah ederek başlamak istiyorum. Burası önemli. Güvenli ve sabırlı paslarla topa sahip olurken oyuncularımızın yaratmış olduğu genişlik ve derinlik ile eş zamanlı hareketlilik ve alan yaratmalar sonucunda rakip takımın bloklar arası oluşan boşluklarına penetrasyon koşuları yapan oyuncularımızı topla buluşturup hücuma bağlayıp sonuçlandırmak. Ve bu felsefeyi sahada uygulamaya çalışırken sadık kalmamız gereken hücum prensiplerimiz var. Nedir onlar? Genişlik, derinlik, hareketlilik, alan yaratma, pas ve destek, penetrasyon ve yaratıcılık. Şimdi bunları tek tek inceleyip daha iyi anlamaya çalışalım. İlk prensibimiz genişlik ve derinlikle başlıyorum. Geriden güvenli ve sabırlı paslarla oyun kurmaya çalışırken daralan rakibin bloklar içindeki mesafesini açmak için takım olarak oyuna genişlik kazandırmalıyız. Kenar oyuncularımız taç çizgilerine doğru oyunu genişletmelidir. Eş zamanlı olarak ön taraf oyuncularımız ise rakip sahaya doğru hareketlenerek derinlik verir ve rakibin takım boyu uzatılmaya çalışılır. Hareketlilik ve alan yaratma. Arkadaşlar, saha içinde her oyuncumuz dinamik yani hareketli olmalıdır. Rakipten kurtulmak, rakibi ikilemde bırakmak ve hem kendisini hem takım arkadaşlarına alan yaratmak için doğru açı ve mesafede topla buluşmak için en önemli hücum prensiplerinden biri hareketliliktir. Alan yaratma ise rakipten kurtulup pas istememiz ve topa baskıya maruz kalmadan rahat bir şekilde sahip olabilmemiz için yapmamız gereken hücum prensibidir. Alan yaratma önde, arkada, yanda yapılabilir. Ayrıca sadece kendinize değil, aldatıcı koşularla takım arkadaşınıza da alan yaratabilirsiniz. Hücum prensiplerinden bir diğeri de pas destek arkadaşlar. Topa sahip oyuncunun etrafında yeterli destekler olmalıdır. Doğru açıda ve doğru mesafede olan destek oyuncularla yapılan güvenli ve sabırlı paslar rakibin blok içi ve bloklar arasında boşluklar oluşturacaktır. Penetrasyon. Bu terimi az veya hiç duymamış ya da değişik şekillerde duymuş olabilirsiniz. Penetre etmek gibi bir şey söyler futbol spikerleri. Doğrusu penetrasyon koşularıdır. Rakibin blokların arasında toplu veya topsuz atılan delici koşulardır arkadaşlar. Penetrasyon bölge geçişlerini sağlamak için kullanılan rakibin arkasına doğru yapılan toplu veya topsuz delici koşulardır. Son prensibimiz de yaratıcılık. Hücum yapılırken ön taraf oyuncularımızın yaratıcılığına ihtiyaç duyarız. Yetenekli futbolcuların kilidi açmak için yapacağı doğaçlama, ezber dışı varyasyonlar ve inisiyatif almak kastedilmiştir. Bu hücum prensiplerini uygularken aynı zamanda bir de dikkat etmemiz gereken hücumun anahtar faktörleri vardır. Genişlik, derinlik, hareketlilik, alan yaratma, pas ve destek kalitesi, sonuçlandırma, top takibi, iletişim, konsantrasyon ve zamanlama. Evet arkadaşlar, bugün size futbolda hücum prensiplerini mümkün olduğunca sade ve anlaşılabilir bir dille anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.